Merhaba, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle buradaki gördüğünüz kişilerle tır çekilişi yapıyoruz. Buradaki gördüğünüz kişilere aranızdan çark çevirip hangisine çıkarsa vereceğiz. Evet. Çarkı Evet, çarkı çeviriyorum. Memo T R abone olun. Memo T R abone olun. Heyecan dorukta arkadaşlar. Çark çevirmemize basıyorum. Basıyorum. Evet, kime çıktı? Evet arkadaşlar. Ki Yigi Do Yigi Do Yigi Do ya çıktı. Birazdan yapacağım. Birazdan yine yapacağım. Ve arkadaşlar onları da boş gitmesinler diye hepsine iki bin iki bin gönderiyorum. Evet. Evet. Yigido'ya da iki bin gönderiyorum. Yıldırım Oto'ya da iki bin gönderiyorum. Ee, evet. Videodayım. Videodayım. Evet. Evet. Kazanana tır vermen lazım. Veriyorum Yigido. Sana arabamı bir liraya sattım. Evet. bir liraya sattım. Evet, arabam satıldı. Verdim arkadaşlar, verdim. Tabii onlar da eli boş gitmesin diye onlara da teker teker para gönderdim. Evet arkadaşlar, onlara da teker teker para, yani para göndermem lazım.
Evet. Evet, Yusuf Usta'ya da verdik. K D O'ya da verdik. Arkadaşlar ne diyeyim? Vallahi ne diyeyim arkadaşlar? Katıldıkları için katıldıkları için yani çok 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 teşekkür ederiz. Yani ee, sağ ol. Sağ ol. Evet arkadaşlar, buradaki gördüğünüz kişiler yani yani ne diyeyim? Yani ne diyeyim arkadaşlar? Katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Yani ya oğlum, ya ne diyeyim? Ya ne diyeyim yani, evet, karavanı belki şimdi yapıyorum. Karavan belki şimdi. Evet arkadaşlar, ne olur ne olmaz yine çeviriyorum. Evet, K D O. Evet. Ya evet arkadaşlar. Şimdi yemek yiyeceğim. Tamam. Tamam diyoruz. Ve ve ne diyelim? Yani buradaki nasıl olduysa, yani ne diyeyim, gerçekten çok teşekkür ederiz. Tamam. Ol. Evet arkadaşlar, ne diyelim? Çok üzüldük. Videoyu burada kapatıyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarzdaki şeylerden istiyorsanız yorumlara yazın.